Public qui nous a encouragé à la fin, qui nous a applaudi, ça me rend encore plus triste parce qu'il ne méritait pas ça.
Aslında daha çok mutsuzum. Neden taraftarlarını bize bakışları olsun, bize nasıl desteklediğini görmek benim için çok büyük gurur verici bir taraftan ama çok büyük de bir mutsuzluk benim için.
Voilà, on est tombé, maintenant à nous de se relever, Inch'Allah. Sivas, c'est un club sérieux, c'est un très bon club, ça me restera mon club de cœur. Et à nous de nous relever et de remonter en première division.
Sivas biliyorsunuz benim gönlümdeki kulüp Sivasspor, gönlümdeki kulüp. Bugün küme düştük. Artık bize kalmış bu iş geri çıkmak.
Et voilà, j'ai bon rétablissement à tout le monde et voilà, tamam, yeter.
Herkese geçmiş olsun. Başka bir şey demeyeceğim.
Voilà.
Tamam. Neye comme ça cette saison? Tu connectes à quoi cette saison? Tu relies à quoi?
Franchement, voilà, avec beaucoup de recul, beaucoup de franchise, voilà, je pense qu'on était une bonne équipe et on méritait pas de descendre. Mais on a perdu beaucoup de points, on menait au score et on s'est fait rattraper. Je pense aussi à un moment donné, on a manqué peut-être un petit peu de chance. Et ça va vite, après ça s'enchaîne, ça s'enchaîne et tu perds des points par-ci, par-là et après tu te retrouves à tomber comme on est tombé aujourd'hui. Voilà, c'est le football qui est comme ça. Maintenant, c'est la vie, ça s'arrête pas là, faut continuer, faut relever la tête et il y a des choses plus graves dans la vie.
Aslında bir takım olduğumuzu düşünüyorum. Mesela belki bağlamak da istemiyorum. Şanssızlık mı diyelim. Başka
Evet, seste bir sorun oldu ama en azından şunu da duygularını aldık.
Ne bir izin verirsen bir şey söylemek istiyorum Sivas'la ilgili.
Ondan önce hoca demişti ya çıktığı sezon 5. bitiren var mı diye.
Evet.
Kocaeli Spor var 92-93 4.
Değil mi? Güvenç Hoca zamanında mıydı?
Evet, olağanüstü performans sergilemişlerdi, hatırlayın.
Evet. Çok önemli Kocaelispor
Siz o
İlk yarı lider
için.
zaman futbolcuydunuz.
bitirdiler.
İlk yarıyı lider bitirdi, şampiyonluk...
İlk yarı lider bitirdiler.
Kocaeli'nde bile olabilirim ben o zaman. <laughs> Kocaelispor'dan geldiğim için yok bizden sonraki seneler ama evet, Güvenç Hoca ile beraber.
Evet, Güvenç Kurtar zamanı.
İlk yarı lider bitirmişti.
Zaten o sene son 5 ya da 6 haftaya
Saffet Kocaelispor'da oynuyordu galiba o sene, değil mi?
Evet.
Doğru.
İyi bir kadrosu vardı.
Son 5-6 haftaya 5 takım şampiyonluk iddiasıyla girmişti. Yani 4 büyükler artı Kocaeli Spor. Sonra yavaş yavaş kopmalar oldu. Finalde de Galatasaray'la Beşiktaş yalnız kalmıştı.
Saffet, Faruk falan iyi takımdı o, hatırlıyorum ben takım.
Evet.
Şunu söyleyeceğim Sivasspor'la ilgili. Şimdi Sivasspor bir oyuncu çok oyuncudur der ya Metin Hoca. Aslında çok şey anlatan bir cümledir bu. Futbolla ilgili çok şeyi tanımlayan, kapsayan, örten bir cümledir. Mesela sadece ben futbolun bireyler üzerinden değerlendirilmesinden çok bir takım bütünlüğüyle değerlendirilmesinden yana olan bir insan olmama rağmen bir oyuncu çok oyuncudura da fazlasıyla katılıyorum. Özellikle bu seviyedeki takımlar için.
O da benim Erdoğan Hoca'dan duyduğum şeydir.
Sivasspor'da Rodallega'yı al Rodallega'yı,
Erdoğan Hoca'dan.
Evet.
Sivasspor'a koy, Sivasspor düşmezdi. Bu kadar net söyleyebiliyorum. Sezona Batuhan'la başladılar. Maalesef Batuhan kardeşim beni affetsin. Batuhan'ın kendine faydası yok, Sivasspor'a nasıl faydası olsun? Kendine faydası yok yeteneklerine rağmen, boyuna posuna rağmen yıllardır. Batuhan'la başladı. Arkasından santrfor yetersizliği üzerine Eneramo transferi yapıldı. Hasan Kabze transferi yapıldı.
Yani Batuhan için yeteneği değil ama oyuncu güveni konusunda çok büyük sorun var
Yani bayağı bir hatalar yaptılar.
Değil mi?
tabii. Oyununa güvenli bakımından çok büyük sorun var Batuhan'ın.
Evet. Yani santrforsuzluk bence Sivasspor'u bu noktaya getirdiğini düşünüyorum ben.
Evet.